Herkese merhaba. Bugün bildiğinizi sandığınız bir şeyi, C vitaminini bambaşka bir gözle inceleyeceğiz. İnanın bana, bu vitaminin bağışıklık sistemimiz için ne kadar kritik bir gizli silah olduğunu gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Şöyle bir durup düşünelim. Bağışıklık sisteminiz şu an, evet tam şu an bir sonraki savaşa hazır mı? Çünkü biz farkında olalım ya da olmayalım, vücudumuz sürekli ama sürekli görünmez düşmanlarla savaşıyor. Şimdi size biraz da şok edici bilgi bilgi vereceğim. Amerika Birleşik Devletleri'nde C vitamini eksikliği en yaygın görülen dördüncü besin eksikliğiymiş. Dördüncü. Modern beslenme alışkanlıkları içinde bu rakam gerçekten de inanılmaz, değil mi? Evet, vücudumuzun günlük savaşı dedik ya, bu bir abartı değil. Her gün, her an bakteri ve virüs gibi sayısız patojenin kuşatması altındayız. Resmen görünmez bir savaş alanının tam ortasında yaşıyoruz. Ama neyse ki bu savaşta yalnız değiliz. Bizi korumak için evrimleşmiş, inanılmaz derecede sofistike bir savunma gücümüz var. Bağışıklık sistemimiz. Peki bu ultra gelişmiş ordunun gizli silahı ne olabilir? Ve işte karşınızda hikayemizin süper kahramanı C vitamini. Ama durun, öyle basit bir vitamin deyip geçmeyin. Bu süper kahramanın ne kadar marifetli olduğunu birazdan göreceksiniz. İşte C vitaminini bu kadar özel kılan en kritik bilgi. Vücudumuz onu kendi kendine üretemiyor. Sıfır. Hiç. Yani dışarıdan almak zorundayız. Bu bir seçenek değil, bir zorunluluk. Pazarlık payı yok. Tabii bunlar benim kişisel görüşlerim değil. Bilim ne diyor ona bakalım. Bakın, yarım asırdan fazla süren araştırmalar var ortada ve hepsi aynı şeyi söylüyor. C vitamini, bağışıklık sisteminin her alanında kilit bir oyuncu. Şimdi işin pratiğine inelim. İyi bir savunma nasıl başlar? Tabii ki sınırları güvence altına alarak. Vücudumuzun kalesinin dış duvarları neresi? Elbette derimiz. İşte ilk savunma hattımız burası. Peki C vitamini bu duvarları nasıl güçlendiriyor? Bakın, resmen kalenin harcı gibi çalışıyor. Cildimize o sağlam yapısını veren kolajen üretimini coşturuyor. Dışarıdan gelen çevresel hasarlara karşı bir kalkan görevi geliyor. Hatta yaraların çok daha hızlı iyileşmesini sağlıyor. Harika değil mi? Duvarları sağlamlaştırdık, güzel. Ama ya düşman içeri sızarsa? İşte o zaman özel kuvvetler devreye girer. Bağışıklık sistemimizin bu elit, ilk müdahale ekipleriyle tanışın, nötrofiller. Ve şimdi sıkı durun. Bu askerler, yani nötrofiller, C vitaminini öyle bir biriktiriyorlar ki kandaki seviyesinin tam elli ila yüz katı. Düşünebiliyor musunuz? Resmen cephaneliklerini C vitaminiyle dolduruyorlar. Bu bile tek başına C vitamininin ne kadar hayati olduğunun kanıtı.
Peki bu cephane savaş sırasında ne işe yarıyor? İşte C vitamininin üç adımlı savaş planı. bir. Askerlere düşman şurada diye yol gösteriyor. iki. Askerlerin düşmanı yutmasına yani fagositoza yardım ediyor. Ve üç. Düşmanı yok etme gücünü tavan yaptırıyor. Tam bir saha komutanı gibi, değil mi? Savaşı kazandık, harika. Ama iş bitti mi? Hayır. Asıl tehlikeli kısım şimdi başlayabilir. Savaş sonrası ortalığın temizlenmesi lazım. Neden mi? Çünkü kendi askerlerinizin etrafa zarar vermesini, yani dost ateşini önlemek zorundasınız. Savaştan sonra bu yorgun askerlerin, yani nötrofillerin, sağlıklı dokularımıza zarar vermemesi için güvenli bir şekilde ortadan kaldırılması şart. Kontrolsüz bir güç faydadan çok zarar getirir. Bu, bağışıklık sisteminin en temel kurallarından biridir. İşte C vitamininin belki de en inanılmaz rolü burada ortaya çıkıyor. Bakın, C vitamini varsa bu askerler apoptoz denen temiz, programlı bir şekilde kendi kendilerini imha ediyor. Sessizce, kimseye zarar vermeden. Peki ya C vitamini yoksa? O zaman ortalık karışıyor. Nekroz denen kaotik bir patlamayla yok oluyorlar ve bu sırada kendi sağlıklı dokularımıza da zarar veriyorlar. Yani biri kontrollü bir operasyon, diğeri tam bir felaket. Hadi şöyle bir genel resme bakalım ve her şeyi toparlayalım. Bu tablo C vitamininin ne kadar çok yönlü olduğunu özetliyor. Vücudun dış bariyerlerini yani duvarlarını güçlendiriyor. Ön saflardaki askerler olan nötrofilleri yönetiyor. Hatta B ve T hücreleri gibi daha özel birliklerin yani lenfositlerin gelişimini bile destekliyor. Resmen ordunun her kademesinde görev alıyor. Tamam, C vitamininin ne kadar müthiş bir kahraman olduğunu anladık. Bilimsel kanıtları da gördük. Peki, biz ne yapmalıyız? İşte şimdi bağışıklık sistemimizi bu süper silahla donatma zamanı. Ve işte en çok karıştırılan, en kritik noktalardan biri. Günlük koruma için gereken dozla hastayken gereken doz aynı değil. Savunma sistemimizi her gün zinde tutmak için günde yüz iki yüz miligram gibi bir miktar öneriliyor. Ama bir enfeksiyonla savaşıyorsak vücudun ihtiyacı fırlıyor ve gram seviyelerinden bahsediyoruz. Neden peki? Neden hastayken daha fazlasına ihtiyacımız var? Çok basit. Vücudunuz bir enfeksiyonla savaşırken adeta C vitamini depolarını yakar, hızla tüketir. Tıpkı bir ordunun yoğun bir çatışma sırasında cephanesini hızla tüketmesi gibi. O cephaneyi takviye etmeniz gerekir. Ve geldik en başa, o en temel gerçeğe. Vücudumuz bu hayati silahı, bu süper kahramanı kendi üretemiyor. O zaman sormamız gereken soru şu, bağışıklık sistemimize o çok ihtiyaç duyduğu yakıtı, o cephaneyi biz veriyor muyuz? Bu soru üzerine hepimizin bir düşünmesi gerek.